Bir başka Minecraft inceleme videosuna hoş geldiniz. Ben Boray Deniz. Bu bölümümüzde size iki tane belki de en zor öldürülmesi en zor olan iki tane agresif moddan bahsedeceğim. Mob'dan bahsedeceğim. Bir tanesi Enderman. Gördüğünüz gibi bu mob en çok genel olarak The End'de spawn oluyor. İsminden de anlaşılabileceği gibi. Ama bunu Overworld, yani gerçek dünyada da görmek mümkün. Teknik olarak single player'da ve multiplayer'da Enderman'e bakmanız Enderman'in agresif olması için yeterli ama onunla bakmadığınız sürece Enderman asla size saldırmaz. Enderman'in başka bir özelliği ise siz ona saldırdığında uzağa teleport olup size hızlı bir şekilde teleport tekrar olup size saldırmasıdır. Bu da onu öldürmesi çok güç yapıyor. Örnek olarak gördüğünüz gibi kayboldu. Tabi bu oda biraz küçük olduğu için spawn olduğunu ne yazık ki göremiyoruz. İkinci bahsedeceğim ve belki de bu oyunun en zor öldürülmesi olan mob, gördüğünüz gibi Ghast. Ghast'ın özelliği şu: Ghast gördüğünüz gibi çok büyük bir mob ve bu mob Nether'de spawnlanıyor. Yani bunu normal dünyada görmeniz imkansız. Bir yerde baktığınızda deniz analarına benziyor. Garip bir mob ve bu mobun en büyük, en tehlikeli saldırılarından bir tanesi ağzından çıkarttığı ateş topları. Bu mobun şöyle bir sıkıntısı var. Normalde skeletonlar ok attıklarında örnek olarak bir mesafeye kadar bu ok gidebiliyor. Ancak bu mobun, Ghast'ın attığı ateş topunun hiçbir menzili yok. Yani gittikçe gider, tabi mesafe uzadıkça kaçma şansınız da artıyor. Minecraft oyuncuları tarafından bu mob belki de en zor öldürülebilen mob olarak görmeye başlıyor. Tabi her ne kadar iki hitle öldürmüş olsam da ben Nether'de bu kadar kolay vurmak neredeyse imkansız. Bir Minecraft inceleme videosunu daha seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi günler.